Selamünaleyküm, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Instagram takipçi göndermeyi göstereceğim. Şöyle göstereyim. Şu anda Instagram'da 2 takipçim var. Bunu 1000 yapacağız sizinle birlikte. 2 tane de resmim var. Bunların da beğenilerini, yorumlarını vesaire arttıracağız. Ayrıca de burada işte paylaşma sayım vesaire her şeyi görüyorsunuz. Şimdi bunu sizinle beraber gelin 1000 yapalım. Hatta 2000 yapalım. Dilerseniz 3000 yapalım. Şimdi sitemizin adı herkesin de bildiği bir site. Ama siteye geçmeden önce size şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz bu benim ikinci kanalım. Birinci kanalım Dark Header kanalıydı. Bu da Dark Web kanalı. Yine aynı kanallar. Ben biliyorsunuz ki o kanalda da sürekli söylerdim. Bedava internet ve bedava Google Play kodu veriyorum. Yine bu sistemde de geçerli. Bedava Google Play kod ve internet almak için aşağıda bulunan yoruma cevap verin ki ben sizin kim olduğunuzu bileyim. Ona göre kod alan bir daha alamasın. Herkes bir kere alsın, kodunu kullansın. Bu yüzden aşağıdaki yoruma bedava kod ister misiniz yorumuna cevap verirseniz kodunuzu alabilirsiniz. Ayrıca biliyorsunuz ki yine kod dağıttıktan sonra biz kendi aramızda yine kanal inceleme hizmetleri ve kanal önerme hizmetimiz var. Bunlar ücretsiz bir şekilde ta ki katıl aboneleri, yani katılı özel içerikler yüklemeye başladıktan sonra bunlar paralanacak. Şimdi dilerseniz yavaştan videomuza geçelim. İlk olarak aşağıda verdiğim açıklamalar kısmındaki siteye giriyorsunuz. Şu anda böyle bir ekran çıkıyor önünüze. Buradan istediğiniz kadar takipçi alabilirsiniz. Bir kere üstüne tıklıyor. Hatta şöyle söyleyeyim, bu site aracılığıyla takipçi değil gönderim beğenisi, yorum vesaire takipçi kazanmada elde edebilirsiniz. Şimdi buradan Kent diyorum. Daha sonra giriş yap, takipçi kazan diyorum. Kullanıcı adımı bu kısma yazıyorum. Kullanıcı adımda tekrardan Instagram'a girdiğimde profil resminin altında çıkan addır arkadaşlar. Şuradan profil düzenle diyorum. Şu bizim kullanıcı adımız. Bu kullanıcı adını kopyalayın. Daha sonra yapıştıracağız. Şifrenizi de biliyorsanız aklında tutun. Şöyle geriye geldiğimde tekrardan buraya kullanıcı adımızı yazıyoruz. Buraya da şifremizi yazıyoruz. Daha sonra giriş yap diyorum. Birkaç saniye bekleyeceksiniz. En az bir 30 saniye bekletiyor program sizi. Telefonunuzun hızına da bağlı. Biraz bekliyorsunuz. Daha sonra ilk girişte yine şifre yanlış diyebilir. Tekrardan denerseniz takipçi hediye yolluyor arkadaşlar. Şimdi sayımızı gireceğiz. İstediğimiz kadar takipçi, gönderim sayısı vesaire, beğenme falan ne var ne yoksa Instagram'da alabileceğiz. Ayrıca de bugün size en az 10.000 takipçi diyorum. Bakın 10.000 diyorum. Yol en az 10.000 takipçi gelecek.
Buradan beğeni gönderme aracı var gördüğünüz gibi. Takipçi gönderme aracı, yorum gönderme aracı, story, geri takip vesaire bir sürü özellik var arkadaşlar. Şimdi biz buradan bakın program bize 150 beğeni yollayabiliyormuş. 500'de takipçi yolluyormuş. Bakın şimdi deneyelim. Takipçi gönderme aracı, takipçi kazanı tıkladım. Buraya tekrardan kodumu yazıyorum. Pardon, kullanıcı adımı yazıyorum. Kullanıcıyı bul diyorum. Biraz bekliyorsunuz. Merak etmeyin, hani çok sıkıntılı bir bekleme değil. Birkaç saniye içerisinde buluyor. Ayrıca de şurada resminiz çıkmadığına da bakmayın. Şu andaki resmi çıkmayan yer sizsiniz. Buraya beğeni adedini giriyorsunuz. Ben çok yazmayacağım. 20 tane yazacağım. Çünkü bekleme süresi de var bunun ekstradan. 120 saniye falan. 200 de yazsanız 300 de yazsanız bekletiyor. Direkt size takipçilere yolluyor arkadaşlar. Şimdi bir tane yollandı. Bakabiliriz. Bu siteden çıkabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmaz. Tekrardan profiline bakıyorum. Buradan ana sayfaya geldiğimde bakın şu anda takip istekleri geldi. Hatta bana şu anda uyarı verdi sistem. Bunu ben yaptım diyebilirsiniz buraya. Tabi eski olduğu için hani program giriş talep ediyor. Bu yüzden hani kullanmadığınız bir hesap olursa sizin için daha iyi olur. Zaten bu benim kullanmadığım hesap. Ayarlara da baktığımızda anlarsınız buradan hesap diyerek kişisel bilgiler. Evet, şu anda 19 takipçi geldi. Daha da devam ediyor. 15 diğer kullanıcı seni takip etmeye başladı dedi. Bugün içerisinde. Daha hala da devam ediyor. Şu anda sitemiz kaç tane gönderdi bakalım. Şu anda sitemiz 8 tane gönderdi. Ama yanlış, 15 tane kullanıcı geldi. Biraz hızlı yolluyor. Şöyle bakarsak gelen kullanıcılara şu anda bayağı bir kullanıcı geldi arkadaşlar. En son şu arkadaşımız gelmiş. Ablanın üstündeki. Şimdi bakalım tekrardan programımıza. Biraz bekleyelim. Şimdi ben kaydı durduruyorum. Tamamı gelsin. Tekrardan açacağım. Evet arkadaşlar, şu anda 20 tanesini 20 tanesini de gönderdi. Bakalım gelmiş mi? En son Hena'da kalmıştık. Hena'dan sonra kaç kişi gelmiş? 3 dakika içerisinde zaten tamamını yollamış. Bakalım 20 tane mi sayalım. Gördüğünüz gibi tık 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 tık. Aynen 20 tane geldi arkadaşlar. 4 dakika. Şu anda hepsi de orijinal takipçiler gördüğünüz gibi. Kullanılan hesaplardan takipçiler. Hatta bakın şöyle göstereyim. Kullanılan hesaplar. Şimdi tekrardan sitemize dönmek gerekirse arkadaşlar buradan beğeni de gönderebiliyorsunuz. Yorum da gönderebiliyorsunuz. Ayrıca aşağıdakileri de gönderebiliyorsunuz. Ben bunları tek tek çekmeyeceğim. Şöyle söyleyeyim, bu videonun altında beğeni gönderme, yorum gönderme diye başlık atacağım sadece. Bunları da tek tek gönderebilirsiniz arkadaşlar.
Şöyle bir olay da var. Şimdi sitemizde bu limitleri açtınız diyelim. Şuradaki limitleri. Daha sonra buradan geri geliyorum tekrardan. Ana sayfamı dönüyorum. Bayağı geri gitmeniz gerekiyor. Buraya da geri geliyorsunuz. İkinciye tıklıyorum arkadaşlar. Buradaki takipçi hilelerini de bitirdim. Tekrardan ne yapıyorum? Geri geliyorum. Üçüncü, dördüncü, beşinci, yedinciye kadar gidiyorsunuz. Bu sayede arkadaşlar 1000'e yakın, 10.000'e yakın takipçi kazanabilirsiniz. 10.000'e yakın like alabilirsiniz. 10.000'e yakın da yorum alabilirsiniz. Ha, kaynağın ne diye soruyorsanız ben Ferhat Yavrutürk videosunda görmüştüm. Ben de sizlere tanıtmak istedim. Buradan mesela ikinciye girelim. İkincide kaç hak sunuyormuş bize? 10.000 takipçi diyormuş burada da. Diyelim bakalım. Kullanıcı adımızı tekrardan giriyoruz. Şifreyi giriyoruz buraya. Giriş yap diyorum. İlk girişte tabii ki de hata verebilir. Sıkıntı yok. Yine de beğeni, yorum alacağız şimdi. Hiç merak etmeyin. Bir daha giriş yap diyeyim. Evet, şu anda giriş yapıyor. Biraz beklemeniz gerekiyor tabii ki de. Programın genel havuz sistemiyle çalıştığı için biraz. Evet, bu da arkadaşlar yine 500'e yakın takipçi veriyor. Buradan da uygulamaya giriş yapabilirsiniz. Tekrardan giriş yap diyorum. Üçüncü siteye girdim sizden önce. Bu da yine bayağı veriyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Buradan da yine 20 takipçi alalım. Mesela şöyle yapalım bu sefer de beğeni gönderme aracıyla beğeni alalım. Buradan tekrardan geliyorum. Videonun URL'sini yapıştırmanız gerekiyor resminiz varsa. Tekrardan Instagram'a dönüyorum. Buradan bunu kopyalayacağım. Bunu ben yaptım diyeyim buna. Genelde girmeye çalışıyorlar. Hesaptan abone olmaya çalışıyorlar. Merak etmeyin, sıkıntı yaşamazsınız. Buradan tekrardan arşivle değil bağlantıyı kopyala diyorum. Buradan geliyorum siteme. Yapıştırıyorum arkadaşlar. Gönderiyi bul diyorum. Bekliyorum. Şu anda gönderiyi buluyor. Gönderiyi bulduktan sonra beğenileri gönderecek. Mesela 10 tane gönderelim. Hem çok da uzun sürmesin, hemen göndersin. Şu anda neredeyse gönderime başladı. Şunu söyleyeyim. Ayrıca yorum da yaptırabilirsiniz gönderilerinizin altına veya işte bizim bildiğimiz hikayeleri görüntüleme de sağlayabilirsiniz. Fark etmez. Bunlar robot tabanlı olduğu için, hani bot tabanlı olduğu için direkt hızlı bir şekilde geliyor. Şu anda daha hala yapmaya çalışıyor. Biraz site yavaş dediğim gibi ama bu sayede abone, beğeni, yorum, takipçi kazanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Evet arkadaşlar, son olarak da bitirmeden şunu söyleyeyim. <clears throat> Hangi programları kullanıyorsun diyenler oluyor video editlerken. Video editlerken genelde burada gördüğünüz programları kullanıyorum. Filmora kullanıyorum videoyu editlemek için. CapCut programı ve VN Editör kullanıyorum. Ayrıca de arada çok nadir videolarımı Video App'te kullanıyorum. Canva ile de profil resmi oluşturup ekran kaydedici ile zaten ekranı kaydediyorsunuz. Ayrıca de şurada bir özellik var. Buradan ekran kaydediciye tıklayarak da yine kayıt alabilirsiniz. Şu anda zaten ekranı kaydediyor. Aynen kaydediyoruz. Ve de mikrofon ayarlarını görebiliriz arkadaşlar. Kayıt olduğunda buradan anlayabilirsiniz. Filmora'da arka planda açık. Bu videoyu kaydedeceğim. Daha sonra editleyeceğim. Dediğim gibi bilgisayarım olmadığı için şu anda kısa bir süreliğine telefonla idare edeceğiz. Telefonum zaten iyi bir model. Şu anda beni götürüyor yani kısaca. Video işlerime de yardım ediyor. Bayağı da işimi görüyor. Şunu söyleyeyim. Diğer videolarda da arkadaşlar şu 6 uygulamanın Tom hariç 6 uygulamanın videolarını göreceksiniz. Bedava kod almak olsun bu uygulamalarda vesaire. Bu tarz hileler yapacağız o uygulamalarda da. Şimdilik benden bu kadar. Ekranı kaydediyordur umarım. Bazen ekran kaydedicimiz kaydetmiyor. Biraz garip işliyor bizim ekran kaydedicimiz. Neyse, videoyu da fazla uzatmayalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz.